Senin Tanrın kim? Bu soruyu duyduğunda elhamdülillah Müslümanız. Bir kere niye Tanrı diyorsun Allah demek yerine? Ama elhamdülillah Müslümanız. Tabii ki Allah benim ilahım gibi bir tepki vermiş olman doğal. Peki gerçekten öyle mi? Senin Tanrın kim? Bunu biraz test edelim istersen. Gerçekten Tanrı senin Tanrın mı? Yani gerçekten Allah'a mı tapıyorsun? Gerçekten hayatının merkezinde Tanrı mı var? Biraz bunu anlamamız lazım. Öncelikle Kur'an'dan öğrendiğimiz şey şudur. Bir insanın zihnini en çok meşgul eden şey o kişinin tanrısıdır. Tanrın işin olabilir, eşin olabilir, çocukların olabilir. Kur'an'dan öğrendiğimiz şeylerdir bunlar. Mal, mülk, para olabilir, egon olabilir ki yıkılması zor bir puttur ama yıkmak zorundayız. Peki bizim gerçekten Tanrımız Tanrı mı? Gerçekten biz Allah'a tapıyor muyuz? Allah'a ibadet ediyor muyuz? Bizim hayatımızın merkezinde olması gerektiği gibi Tanrı var mı? Hayatımızın merkezinde ve zihnimizde Tanrı olması gerekiyor. Zamanımızın çoğunda zihnimizde Tanrı olması gerekiyor. Çünkü düşünsenize, neye en çok değer veriyorsanız onu düşünürsünüz. Zihninizde en çok yer kaplayan şey, en çok önemsediğiniz, hayatınız için en önemli olan şey olur. Hayatınızda en önemli olan şey, kişi Tanrı olmalı. Zihninizi en çok Tanrı meşgul etmeli. Bunu sıkıcı bir zorunluluk olarak size anlatmıyorum. Olması gereken şey bu. Yani adil bir şekilde doğru olan ve içgüdünüze, samimiyetle Tanrı'ya yöneldiğinizde olması gereken organik şey bu. Çünkü uyandığınızda size yeni bir günü bahşeden Tanrı'dır. Gidip kahvaltı yaptığınızda yediğiniz her bir şeyi, bu yiyecekleri yiyebilmemiz için bize sindirim sistemini veren, ağzımızı veren, dişlerimizi veren Tanrı'dır. Bunlar klasik örnekler olabilir. Yemek yerken yiyeceğimiz üzerine düşünmemiz gerektiği klasik, klişe bir örnek olabilir. Ama klişeleşmiş olması bunun önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Bu çok kıymetli bir şey. Çünkü Tanrı sürekli, sürekli ve sürekli ve sürekli her gün, her öğünde bize bunları veriyor. Tekrar ve tekrar ve tekrar. Ve bizim yapmamız gereken şey çok basit. Bunların Tanrı'dan geldiğini, Tanrı'nın hediyesi olduğunu fark ederek yaşamak. Ve bunun için Tanrı'ya minnettar olup şükrederek bununla mutlu olmak, bunun tadını çıkarmak. Tanrı bunu istiyor. Bu sıkıcı bir emir değil. Zihnimizde en çok Tanrı'nın olması, Tanrı'nın bizim Tanrımız olması sıkıcı olmak zorunda olduğu için emrivaki bir şekilde gelmiş gökten bir emir değil. Bu organik bir şekilde olması gereken şey. Bu videoyu izlerken görme yetiniz, beni duyarkenki kulaklarınız, bütün bunları bize bahşeden Tanrı. Bunu duymaktan belki sıkılmış olabilirsiniz. Gözleriniz için şükrettiniz mi? Kulaklarınız için şöyle yap. Ama arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Siz bu size söylendiğinizde, bu tavsiye size söylendiğinizde sıkılıp ya tamam duyduk biliyoruz işte aynı şeyler tekrarlayıp durma gibi bir tepki içinizden veriyor olabilirsiniz. Sadece ben söylediğimde değil. Ama Tanrı bunu her saniye size veriyor. Tanrı bir kere bunu verdi ve artık tamam o sizin, birisi geri alamaz gibi bir durum yok. İşitebilmemiz için sürekli olarak bunu Tanrı bize veriyor. Her gün bunu Tanrı bize veriyor.
Yediğimiz öğünleri bize Tanrı her gün veriyor. Tanrı bir kere bize bir yumurta veriyor ve biz sürekli onu yiyoruz gibi bir şey yok. Veya bir öğün veriyor ve aynı öğünü sürekli yiyip duruyoruz gibi bir şey yok. Sürekli yeni taze öğünler. Sürekli taze yemekler. Yani yediğiniz yemeğin, yediğiniz meyvenin veya sebzenin bayatladığını biliyorsunuz. Tanrı size tekrar tazesini gönderiyor. Tanrı size tekrar tazesini gönderiyor. Dolayısıyla bunların farkında olarak yaşamak. Zaten yapmamız gereken şey bu. Ve güzel olan şey de bu. Bunu zorunlu, sıkıcı bir şey olarak almayın. Sadece bunun farkında olun. Kafamızı sosyal medyadan kaldırmak, kafamızı telefonlardan kaldırmak, başımızdaki sıkıntılardan vesaire her neyse bunlardan kaldırmak, gerçeğe biraz yönelmek, biraz gözümüzü açmak. Yapmamız gereken şey bu. Bir şeylerin üzerine düşünerek, zaten herhangi bir şeyin üzerine düşündüğünüzde samimi bir şekilde düşünüyorsanız Tanrı'ya ulaşmamanız neredeyse imkansızdır. Uçaklar üzerine düşünmek. Sadece uçağa bindiğinizde düşünün. Önemli değil. Çünkü zaten her an bir şeyler kullanıyorsunuz. Her an bir şeyler kullanıyorsunuz. Arabanız varsa arabanız, yoksa otobüs fark etmez. Veya yürüyorsanız bacaklarınız veya yürüyemiyorsanız elleriniz. Herhangi bir şey zaten size Tanrı tarafından verilmiştir ve sadece Tanrı tarafından verilmiştir. İçine bindiğimiz arabanın bizi ne kadar konforlu bir şekilde bir yerden bir yere ulaştırdığı, bu sıcak yaz günlerinde klimayı yaratanın, var edenin, bize hediye edenin Tanrı olduğunu fark etmek. Bunu sadece fark edip yüzümüzün gülmesi, bununla minnettar olmamız. Evet Tanrım, teşekkür ederim. Beni bu sıcaktan kurtardın. Bunu yapmak zorunda değil. Tanrı herhangi bir şey yapmak zorunda değil. Ama Tanrı en merhametli olduğu için sürekli sürekli yeni şeyler bize veriyor. Adem zamanında yarattığı şeyler de bizi bırakmıyor. Sürekli olarak bizi nimetlendirmeye devam ediyor. Dünyaya yeni şeyler göndermeye devam ediyor. Taze yiyecekler gönderiyor ve sürekli bunları yeniliyor. Bütün bunları Tanrı yaparken senin Tanrın kim? Senin Tanrın kim sorusuna vereceğimiz cevap zihnimizde en çok neyin meşgul ettiğiyle çok alakalı. Bütün bunları Tanrı verirken sizin sevdiğiniz eşiniz olabilir mesela. Eşinizi çok seviyor olabilirsiniz. Hayatınızın merkezine aldınız, ona aşıksınız. O eşinizi veya sevdiğinizi, onu size veren Tanrı, onu yaratan Tanrı, onda sevdiğiniz bütün nitelikleri var eden ve ona bahşeden zaten Tanrı. Ve hoşunuza gitmesi de Tanrı'nın irade ettiği bir şey zaten. Tanrı'nın yerine yerleştirilmiş putlar zaten Tanrı'nın yarattığı şeyler. Bunu sadece farkında olarak yaşamamız gerekiyor. Bir de Tanrı bize bazı sık sık Tanrı'yı anmamız için bazı bize tüyolar verir. Mesela gelecekte bir şey yapacaksak eğer bunu söyledikten sonra inşallah dememiz gerektiğini öğretir bize. Bu sadece Tanrı'yı anmakla ilgili de değildir. Bütün ne irade edersek edelim Tanrı'nın iradesine göre olmasını da bize Tanrı öğretir. Diğer taraftan güzel bir şey gördüğünde Subhanallah diyebilirsin, Elhamdülillah diyebilirsin, şükredebilirsin.
Hayatı böyle yaşamak güzel olan şey. Çünkü Tanrı sürekli bize bunu veriyor. Yani görmediğimiz şeyleri bile. Ve melekler bunun için çırpınıyorlar. Yani Tanrı'dan aldıkları emir doğrultusunda, yani gökyüzüne baktığınızda orada güzel bir manzara var diyelim. Bir gün batımını görüyorsunuz. Bir kızıllık hakim, çok güzel bir atmosfer var. Ve bulutları süren meleklerdir mesela. Yani o görüntüyü oluşturmak için melekler çabalıyorlar, çalışıyorlar. Sadece Tanrı'yı hatırlayalım diye. Bizim onu gördüğümüzde melekleri anıp hatırlamamıza da gerek yok. Oradaki mesele, her şeyde mesele sadece Tanrı'dır. Bize o güzel manzarayı hediye eden Tanrı'dır. Bunu yapmak zorunda değil. Burada bir rastgelelik yok, emin olabilirsiniz. Tanrı bu kadar şeyi vermişken, karnınız acıktığında sizi doyuruyorsa, bir yerden bir yere gitmek çok zorken Tanrı uçakları vermişse, trenleri vermişse, üstümüze kıyafetleri vermişse, interneti vermişse, saymakla kuşatamayacağımız kadar çok şey bize vermişse, bunların farkında olarak yaşamak zaten bizi mutlu edecektir. Tekrar söylüyorum, burada sıkıcı bir zorunluluk yok. Zaten bunları görebiliyor olmak bizim ruhumuzu besler ve bizi zaten mutlu eder. Çünkü ne kadar çok şeye sahip olduğunun farkında olmadığın için nankör bir şekilde hayat yaşıyorsun belki ve mutsuz oluyorsun. Çünkü Tanrı'nın sana bahşettiği bu kadar çok şeyi fark edemiyorsun. Bu kadar çok şeyi görmüyorsun. Dolayısıyla zihnimizde daha çok Tanrı'nın olması, gün içinde en çok düşündüğümüz, en çok zihnimizde olan şeyin Tanrı olması, kişinin Tanrı olması gerekiyor. Ve bu doğal olarak olur zaten. Çünkü sürekli Tanrı ile yaşarız. Uyandığımızda Tanrı'nın bize yeni bir gün bahşettiğini bilerek uyanırız. Kahvaltı yaparken Tanrı'nın bahşettiğini bilerek ve bu bir süre sonra hatta bizde mahcubiyet uyandırır. Çünkü Tanrı bize sürekli ve sürekli her gün bunları tekrar tekrar verir. Bizim tekrar tekrar ihtiyaçlarımızı karşılar. Ve bunun karşılığında hiçbir şey kazanmaz. Tanrı zaten mükemmeldir. Bizim yapmamız gereken tek şey sadece Tanrı'ya tapmak, Tanrı'yı hatırlamak, minnettar olmak, şükretmek ve tadını çıkarmak. Tanrı bağışlayıcı, bize sürekli nimetler veriyor, çok cömert ve bizden istediği şey şu: bunun tadını çıkarın, Tanrı'dan geldiğini bilin, sadece Tanrı'ya tapın ve minnettar olun. Ve minnettar olun ki ben size daha fazla vereyim. Minnettar oldukça Tanrı daha fazla verir. Daha fazla verdikçe daha çok tadını çıkarırız, daha çok minnettar oluruz, daha çok şükrederiz, daha çok şükrettiğimiz için Tanrı daha çok verir. İşte mutluluğun formülü burada. Sadece Tanrı'ya tapmakta. Her anlamda, her yerde ve her koşulda. Esenlikler dilerim.